Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ve takipçim Defne ile beraber arkadaşlar Happy Runner oynayacağız arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu oyunu bana <laughs> arkadaşlar bu oyunu bana Defne önerdi. Yani Defne'nin sevdiği bir oyunmuş arkadaşlar. O yüzden bana da önerdi. Abla bunu oynayabiliriz diye. Ben de tabii ki neden olmasın oynarız dedim. Ve şu anda oynuyoruz. Ama güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar. Böyle hızlanıp parkurları aşmaya falan çalışıyoruz. Bence gayet güzel bir oyun. Hadi. Arkadaşlar <laughs> az daha, az daha geçiyordum ama. Arkadaşlar galiba biraz da zor bir. <laughs> Ne oldu ya? <laughs> Direkt düştüm arkadaşlar. Acaba şu anda Defne nerede? Ne yapıyor? Merak konusu. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah kazanacağım. Bu arada arkadaşlar Defne ile yarış yapıyoruz. Defne nerede acaba <laughs> şu anda? Allah, checkpoint almayı unuttum, neyse. O checkpoint miydi onu da bilmiyorum ama. Galiba arkadaşlar bu oyunun jetonu. Yani aynı. Düştüm. Of ya. Ha, buradan başlıyormuşuz en azından. İyi bari. Hoppa. Arkadaşlar galiba Defne benim arkamda. Ama galiba yani. Tam olarak bilmiyorum. Hadi. Yapabilirim. Bu arada arkadaşlar Defne sesinin duyulmasını istemediği için arkadaşlar şu anda onun sesi yok. Yani onunla beraber chatten yazacağız. Zaten çok yazışmayız çünkü arkadaşlar yarış halindeyiz. Şu anda. Arkadaşlar bence oyun çok güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. Da ne oldu? Arkadaşlar ben düşmedim ya. Oyun haksızlık yaptı bana. Kabul etmiyorum. Ne oldu be? Arkadaşlar kafam orada kalmıştı. Aa, nasıl ya? Arkadaşlar düştüm. Üf ya. <laughs> Aşırı sinirim bozuldu arkadaşlar. Birazcık yani böyle nasıl desem sinir bozucu bir oyun sanırım ama yani o kadar da değil. Arkadaşlar ben bitirdim. Evet.
Defne ben bitirdim. Şöyle. Evet arkadaşlar bitirdim. Defne bitirdim acaba arkadaşlar? Defne'yi aramaya çıkıyorum. Aa, Elif Su biraz finish diyor arkadaşlar. Finish it. Güzel arkadaşlar. Bitirdim. <laughs> Hey. Evet. Defne'nin gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ayrıca sürenin de dolmasını bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar süre doldu. Gördüğünüz gibi sıralamaya girememişim arkadaşlar. Görünüşe göre. Şu anda Defne nerede acaba arkadaşlar? Defne neredesin? Bulamıyorum arkadaşlar. Defne kayboldu galiba. <laughs> Herhalde arkadaş aldı başına gidiyor yani. Şu anda. Hadi bakalım arkadaşlar. Acaba bu sefer kim birinci olacak? Defne ile ikimizin arasında arkadaşlar ben birinci oldum. Şöyle. Ay dur. Buradan bu tarafa gidiyormuşuz. <laughs> Ay az daha düşüyordum arkadaşlar. Az daha düşüyordum. Arkadaşlar burası birazcık zor mu? Yani çok da değil ama. Yani birazcık var sanki değil mi arkadaşlar? Bu arada şunlara basmamamız gerek. Evet. Allah bir anda nereye gideceğimi bulamadım arkadaşlar. Yani bilemedim. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah. Gidiyoruz. Şu an arkadaşlar. Hoş geldin Berkay.
Evet.
Arkadaşlar Berkay şu anda yanıma geldi bu arada. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Takipçimle beraber Happy Runner oynuyoruz.
Vay be.
Vay be. <laughs> Arkadaşlar galiba kazanıyorum. Defne ben kazanıyorum. <laughs> Dur basmamamız lazım buralara. Heh. Evet arkadaşlar bitiriyorum. Evet şu anda o tarafa gidiyorum. Koşuyorum. Happy runner yani mutlu koşuş. Herhalde öyle bir şey koşuş. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olmuşum. <laughs> Çok mutlu oldum arkadaşlar. Ama Defne adına da üzüldüm arkadaşlar. Bugün galiba birazcık şanssızlığı tutmuş. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Defne yanıma gel, videoyu bitirelim. Neredesin kız? <laughs> Ha gördüm oradaymış. Evet arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atsınlar mı Defne?
Like atsınlar diyor arkadaşlar bence. Ayrıca abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız Defne ile veya takipçimle video gelecek arkadaşlar daha fazla. Ayrıca arkadaşlar siz de benim takipçimseniz ve arkadaşlar şey yapmak istiyorsanız bu arada like atsınlar diye arkadaşlar. Like yani atın arkadaşlar. Daha fazla devamı gelir yani. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.